Alkışlıyoruz sporcuları, başarılarının daim olmasını. Sporcularımızı tebrik ediyoruz, başarılarının daim olmasını diliyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Hizmetleri Genel Müdür Yardımcımız Sayın Fatih Uysal Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. İkinci gümüş madalya Sakarya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Abdülsamet Başar. Sporcumuzun madalyasını Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Sayın Ahmet Karadağ Beyefendi takdim ediyorlar.
Onlar isimler orada. Ekran, ekranda, ekranda yazması lazım orada ekranda.
Yani bence orada fotoğrafı da çıksa daha güzel olur.
Yazması lazım. Tabii tabii. Tabii ekranda yazması lazım.
Ya
Ve iki bin yirmi beş yılı Büyükler Grekoromen Güreş seksen iki kilogram Türkiye Şampiyonu altın madalya İzmir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Emrah Kurt.
yabancılar öyle yapıyor.
Sporcumuzun madalyasını Avrupa Dünya Şampiyonu Olimpiyat ikincimiz Türkiye Tekvando Federasyonu Başkanımız Sayın Bahri Tanrıkulu Beyefendi takdim ediyorlar. Alkışlıyoruz sporcularımızı, başarılarının daim olmasını diliyoruz. Nail Arslan. Sporcularımızın madalyalarını Türkiye Güreş Federasyonu Kadınlar Güreş'ten sorumlu As Başkanımız Sayın Ahmet Yıldırım Beyefendi takdim ediyorlar. İkinci gümüş madalya İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Fatih Bozkurt. Sporcumuzun madalyasını olimpiyat ikincimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Necmi Gençalp Beyefendi takdim ediyorlar. Ve iki bin yirmi beş yılı Büyük Erkekler Grekoromen Türkiye Şampiyonası yüz otuz kilogram. Birinci altın madalya Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü'nden Muhammed Hamza Bakır. Sporcumuzun madalyasını on iki Avrupa üç Dünya Şampiyonu, Olimpiyat ikincimiz, altın adamımız Sayın Rıza Kayaalp Beyefendi takdim ediyorlar. Evet kıymetli misafirlerimiz, alkışlıyoruz sporcularımızı, başarılarının daim olmasını diliyoruz. İkinci gümüş madalya Ankara İlbank Spor Kulübü'nden Recep Topal. Sporcumuzun madalyasını Türkiye Güreş Federasyonu Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Dursun Beyefendi takdim ediyorlar.
Ve iki bin yirmi beş yılı Büyük Erkekler Serbest Güreş Türkiye Şampiyonu, altın madalya Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü'nden Emrah Ormanoğlu. Sporcumuzun madalyasını yine Türkiye Güreş Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Dursun Beyefendi takdim ediyorlar. Alkışlıyoruz sporcularımızı. Üçüncü bronz madalya Ankara Keçiören Belediye Spor Kulübü'nden Mevlüt Özdemir. Sporcumuzun madalyasını Türkiye Güreş Federasyonu Teknik Kurulu üyemiz Sayın Muhammed Bodur Beyefendi takdim ediyorlar.
Böyle böyle kameranın açısı böyle güzel.
İkinci gümüş madalya Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Spor Kulübü'nden Soner Demirtaş. Sporcumuzun madalyasını Türkiye Güreş Federasyonu Hukuk İşlerinden sorumlu As Başkanımız Sayın İsmail Yağbat Beyefendi takdim ediyorlar. Ve iki bin yirmi beş yılı Büyük Erkekler Serbest Güreş yetmiş dört kilogram Türkiye Şampiyonu altın madalya İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden Fazlı Er Yılmaz. Sporcumuzun madalyasını yine Türkiye Güreş Federasyonu Hukuk İşlerinden sorumlu As Başkanımız Sayın İsmail Yağbat Beyefendi takdim ediyorlar. Alkışlıyoruz sporcularımızı. Başarılarının daim olmasını diliyoruz. Türkiye Güreş Federasyonu Teknik Kurulu üyelerimiz Sayın Yaşar Kara Beyefendi'ye, Sayın